Missgibiden lahmacun içi tarifi. Lahmacun için kıyma seçimi çok çok önemli. Ee, eğer yağsız kıyma olursa, normal herhangi bir kıyma olursa lahmacun yaptığınız tabanı tutmaz. O yüzden kasabınıza mutlaka lahmacun için istediğinizi söyleyin. Dana ve kuzu karışık olsun ve mutlaka tek çekim yapsın. E, aldığınız kıymayı bir kasenin içine koyun. Üzerine e, baharatları, salçayı, yumurtayı, rendelenmiş soğanı ve sarımsağı, çok ince ince doğradığınız çarliston biberlerinizi ve maydanozu ekleyin. E, biberi çok çok ince doğrayın ve elinizle iyice yoğurun. Tüm malzemenin birbirine geçmesi gerekiyor. İyice yoğurduğunuz lahmacun içini buzdolabında on dakika kadar bekletip istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yukarıda linklerine ulaşabileceğiniz çeşitli lahmacun tarifleri var. Oradan arzu ettiğinize tıklayın. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz içinse kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.